Bizim sınıf mezun oluyoruz. Günler su gibi akıp geçti. Okulun kapanmasına tam on beş gün kaldı. Öğretmenimiz beşinci sınıfın farklı olduğunu anlatıyor, bizi alıştırmaya çalışıyor. Her ders için ayrı öğretmen gelecek. Öğretmenimiz matematik biliyor, fen bilgisi biliyor, Türkçe biliyor, sosyal bilgiler biliyor. Beşinci sınıfın öğretmenleri yalnız kendi alanlarını biliyorlar. Ne olur o dersleri de öğretmenimiz anlatsa, sınıfımızdan ayrılmasak. Mezuniyet töreninde dördüncü sınıflardan biri konuşma yapacak. Dördüncü sınıf öğretmenleri o konuşma için bir yarışma düzenlemeye karar verdi. En iyi konuşmayı hazırlayan törende konuşmasını yapacak. Kimler katılmak ister? Konuşmayı hazırlayabilirim. Fakat törende okuma konusunda istekli değilim. Topluluk önünde şiir okuduğum zamanlar oldu. İnsan kendi yazdığı konuşmasını okumak çok zor olmalı. Cesaret ister. Sınıftan pek çok arkadaşım katılmak istedi. Ben de el kaldırdım. Nasılsa en iyi olanı Berfu yazar. Törende de o okur. Diğer sınıflarda bile Berfu kadar güzel yazan biri olduğunu sanmıyorum. Pekala. İki gün süreniz var çocuklar. Neler yazmanız gerektiğinden söz etmeyeceğim. Nasıl yazmanız gerektiğini tekrar hatırlatacağım. Konuşma düşüncelerinizi farklı bir ifade etmeniz istediğim kompozisyondan farklı değil. Soruya başlayalım. Özgürlük neydi? Benzerlerinden farklı olan farklı sözler, farklı cümleler. Diğerlerine hiç benzemeyen bir resim. Sıradan olmayan. Öğretmenimiz yanıtlarımızı başıyla onayladı. Devam etti. Hatırladınız. Teşekkür ederim. Yazdığınızın kimsenin yazdığına benzememesi için çaba göstermelisiniz. Bunun için neler yapabiliriz? Farklı örnekler bulmalıyız. Çok kişinin kullanacağını düşündüğümüz cümleleri kullanmamalıyız. Farklı örnekler bulmaktan söz eden Feyza'ya döndü. Peki şunu tamamla. Örnek, mesela gibi sözcükleri. Feyza tamamladı. Kullanmadan doğrudan örneklerimizi sıralamalıyız. Çünkü aynı sözcüğü tekrar yazıyı sıradanlaştırır. Örnek sözcüğünü kullanmadan da örnek verdiğimiz anlaşılır. Bravo Feyza. Devam edelim çocuklar. İyi bir yazı için nelere dikkat etmeliydik? İyi içten yazmalıyız öğretmenim. Samimi olmalıyız yani. Kesinlikle önemli. Düşüncelerimizde tutarlılık sağlar, okuyucu bize güvenir. Başka nelere dikkat edeceğiz? Cümleleri gereklilikle ya da tır, tir ile bitirmek sıkıcıdır. Nasıl yani Canan? Öğretmenim, kitap en iyi arkadaştır demek yerine kitap en iyi arkadaş demek daha iyi, daha samimi. Yazı boyunca aynı eklerle biten cümleler sıkıcı oluyor. Yazıyı bizim olmaktan çıkarıyor. Çok iyi hatırlattın kızım. Kutlarım dedi öğretmenimiz. Devam etti.
Konu değiştikçe paragraf yapmak, yazacak bir şey bulamadığımızda daha önce yazdıklarımızı tekrar tekrar okumak, neden sonuç ilişkisi kurmak, savunduğumuz düşüncede kararsız kalmamak, seslendiğimiz insanlara uygun dil kullanmak, eleştirirken nazik bir dil kullanmak. Düşüncelerimizin karşı tarafa doğru ulaşabilmesi için yazım ve noktalama kurallarına çok dikkat etmek. Bunların hepsi iyi bir yazı için gerekli koşullar. Hazırlayacağınız yazının diğerlerinden tek farkı var. Konuşma yapacağınız için cümlelerinizi de konuşma biçiminde kurmanız gerekecek. Yalnız bizim sınıfa değil, tüm okula sesleneceğinizi de unutmayın lütfen. Teneffüse çıktık. Döndüğümüzde öğretmenimizi telefonla konuşurken bulduk. Çok üzüldüm, geçmiş olsun efendim. Hayır hayır, hiç sorun değil. Son on beş gündeyiz zaten. Çok kaybı olmaz. Yalnızca son günlerin keyfini yaşayamamış olur. Durumunda düzelme olursa son birkaç gün aramıza katılabilir belki. Ona öptüğümü söyleyin, hiç üzülmesin, bir an önce iyileşmeye baksın. En kısa zamanda oğlumu ziyarete gelirim. Bir aksilik var. Sınıfta oturan arkadaşlarımıza ne olduğunu sorduk. Hiçbiri ne olduğunu tam anlamamış. Bugün sınıfta kim yok? İlkim yok, bir de Meriç yok. Onlardan birine bir şey oldu sanırım. Çocuklar, arayan Meriç'in babasıydı. Dün akşam üzeri bisikletten düşmüş. Ne olmuş öğretmenim? İyi miymiş mi öğretmenim? Neredeymiş şimdi? Telaş zamanları hep böyle oluyor. Soru soranlar arasında ben de varım. Biraz sabretsek hepsini öğreneceğiz. Üzüntüden aklımıza ilk geleni söyleyiveriyoruz. İzin vermiyorsunuz ki anlatayım. Ayak bileğini kırmış. Ay çok fena. Nasıl canı yanmıştır. Çocuklar lütfen dinleyin artık. Bileğin alçıya almak için onu uyutmak zorunda kalmışlar. Bütün gece de uyumuş. Az önce kendine gelmiş, biraz ağrısı varmış ama oldukça iyiymiş. Oh iyi bari. Daha kötü de olabilirdi. Sanırım uzun bir süre okula gelemeyecek. Umarım son günlerimize yetişir. Yürüyebilecek duruma gelirse aramızda olacak. Ziyarete gidelim öğretmenim. Bugün değil çocuklar. İki gün boyunca rahatsız etmemek gerek. İlaçlar, hastane ortamı insanı yeterince yorar. Bir de siz yormayın. Biraz kendisine gelsin, gidersiniz. Şimdi dersimize dönelim. Esin'in söylediği doğru. Daha da kötü olabilirdi. Koca bir yazı evde geçirecek Meriç. Başka birinin başına gelse yaz tatilini evde geçirmek çok önemli olmalı, olmayabilir. Ama Meriç için çok zor olacak. Çok hareketlidir. Çünkü macerayı sever. Birkaç ay maceralarda ara vermesi gerekecek. Tatilde sık sık yanına uğramam iyi olur.
Afet öğretmenin sesiyle kendime geldim. Sesi konuşalım sizle. Konuşalım öğretmenim, hepimizin aklı Meriç'te kaldı. Derse unutalım bari. Haklısın Gülsunar. Her şeyin yapıldığını, şimdi iyi olduğunu düşünürseniz rahatlayabilirsiniz. Dersimizde rahatlamamıza yardımcı olur. Sabır önemli, üzüntüler de sabırla beklemekle azalır. Devam edelim şimdi. Ses somut mudur yoksa soyut mu? Somut dedik hep bir ağızdan. Niçin? Duyma organımızda algılandığı için dedi Utku. Öğretmenimiz elindeki kalemi tahtaya vurdu. Tık tık tık. Ses dedik. Bu işlenmiş bir ses değil. İşlenmiş ses benim sizinle konuşmamı sağlayan, ciğerlerimden gelen havayı kontrol ettiğim ses. Oysa kalemi tahtaya vurduğumda çıkan sesi kontrol edemiyorum. Yalnızca şiddetini ayarlayabilirim. Ama tık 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 diye kulağınıza ulaşan sesten farklı bir ses çıkaramam. İşlenmemiş bu sese ne denir biliyor musunuz? İşlenmemiş sese yansıma ses denir çocuklar. Araçlardan çıkan sesler, hayvan sesleri, doğa sesleri, hatta istem dışı çıkarılan insan sesleri. Örnekleyebilir misiniz? Vın vın, tik tak tik tak, cik cik cik, hapşu. Sınıf bir anda karışmıştı. Araba, saat, inek, kuş sesleri peş peşine takıldı. Çok komik oldu. Hepimiz gülmeye başladık. Öğretmenimiz de bizimle birlikte sesler çıkardı. Epeyce güldük. Peki şimdi de işlenen sesleri çıkartalım. Tek ses. A, O, I. Sınıf yine karıştı. Az önce Meriç için ah vah diyenler biz değiliz sanki. Ben de ses çıkarıyorum. Bir yandan da bunu düşünüp kendime kızıyorum. Meriç iyi, hastanede bakım yapıldı, sorun yok. Desibel yükseldi. Biraz sonra hepimiz için rahatsız edici hale gelecek. En iyisi burada keselim. Sınıf birden sustu. Bir şey yükselmiş, sorun olabilir. Desibel ne öğretmenim? Yükselince ne olur? Öğretmenimiz birdenbire susmamızdan, Burcu'nun sorusundan korktuğumuzu anlamıştı. Birden gülmeye başladı. Ömürsünüz çocuklar. Desibel ses ölçüsü birimi. Sıcaklığı nasıl dereceyle ifade ediyorsak sesi de desibelle ifade ediyoruz. Korkmayın, hemen sorun olan bir şey değil. Ama uzun zaman içinde gerçekten sorun olabiliyor. Ses düzeyi çok yüksek ortamlarda kalanlar, yüksek sesle müzik dinleyenler, yani gürültü kirliliğine dikkat etmeyenlerin zaman içinde duyma yetileri yıpranabiliyor.
Duyma özürlü mü oluyorlar yani, dedi Burcu. Tümüyle değil ama çok iyi duyamıyorlar. Şimdi söyleyin bana, bu sesleri yazıda neyle gösteriyoruz? Harflerle, dedi Türkan. Evet, harflerle gösteriyoruz, dedi öğretmen. Devam etti. Karşınızda kendi dilini konuşan birinin Alman ya da Fransız olduğunu anlayabilir misiniz? Almanca ve Fransızca bilmiyorsunuz tabii. Ben anlayabilirim öğretmenim. Evet, pek çoğunuz anlayabilirsiniz. Her dilin kendi ses özelliğiyle bir müziği oluşmuş çünkü. Bir Alman konuştuğunda sözcükleri anlamıyoruz ama ortaya çıkan müziği tanıyoruz. Gerçekten, dedi kendi kendine konuşur gibi Burcu. Türkçenin müziği var mı peki? Acaba bir Alman ya da Türkçe bilmediği halde konuşan kişinin Türkçe konuştuğunu anlayabilir mi? Biz anladığımıza göre o da anlayabilir. Şimdilik bu kadar yetinelim. İlginizi çekti mi? Çekmez mi? Dilimiz ne kadar güzel. Kendi içinde kendi kuralları var. Kendi müziğini o kurallarla oluşturmuş. Tamam, sınıfımdan ayrılmak istemiyorum ama öğrenmem gereken o kadar güzel, o kadar ilginç bilgiler var ki bir an önce ulaşmak için sınıfımdan ayrılmaktan, ilerlemekten başka çare yok. Teneffüste Aykut'la kantine indik. Çok alışkanlığımız yok aslında. İnsanı canı cezbeden abur cubur ister ya. Atıştırmalık bakalım dedik. Kantinin kapısında Afet öğretmenle karşılaştık. Hayrola, kantin alışkanlığınız pek yoktur sizin. Canımız abur cubur çekti. Aykut ısmarlayacak da. Ben de öyle bir şey demedim. Cimrisin işte cimri. Sözlerimiz öğretmenin yanıtı değildi aslında. Öğretmenimiz gülümseyerek uzaklaştı. Kantinden kontrollü yararlanmamızı ister. Aykut'la benim çok dikkatli olduğumuzu da bilir. Üstelik abur cubur almaya geldiğimizde doğrudan doğruya söyledik. Bu yüzden şaşırmış olmalı. Derste konunun bir şekilde bize geleceğini tahmin etmek çok güç değil. Çocuklar, annenizin size kıyamadığı gibi ben de size kıyamadım. Zaman zaman abur cubur yemenize göz yumdum. Demedim mi? Başladık. Fazlaca göz yummuş olmalıyım ki abur cubur isteğinizi bana söyleyecek kadar rahatsınız. Özür dileriz öğretmenim diyebildim. Özürünüz kabul edildi. Tabii ki beni dikkatle dinlerseniz. Teşekkür ederim, dinliyorum. En çok canımızın çektiği şeyler bize en çok zarar verenler. Televizyon, bilgisayar, çikolata, cips, şeker. Örnekleri arttırabilirsiniz. Hep ailenizin ve benim kontrolümde oldunuz. Bugüne kadar da dengeli gittiğinizi söyleyebilirim. Ama şimdiye kadar niçin bunların yasak olduğunu konuşmadık. Anlayabilecek yaşta değildiniz. Artık konuşabiliriz.
Vücudumuz artık her yaşta farklı. Gençken ihtiyaç duyduğu şeyler ile yaşlıyken ihtiyaç duydukları farklı. Söz gelimi ben. Neredeyse hiç şeker tüketmiyorum artık. Biliyorum ki ileri yaşlarda hücre yapısını bozuyor. Benim de ileri yaşlara geldiğim söylenebilir. Sizin yaşınıza gelişiminize doğrudan etki eden, gelişimimizi engelleyen yiyecekler var. Ne olur pizza demeyin öğretmenim. Ketçap mayonez de demeyin. Açlıktan ölürüm ben. Öğretmenim arkadaşlarının sözlerine gülümseyerek karşılık verdi. Devam etti. Saydığınız şeylerin bazıları için evet, bazıları için hayır. Aslında pek çoğu benim için hemen hayır. Neden? Size hepsi de mi yasak? Yasak olduğu için söylemedim bu defa. Sizin ağız tadınızla bizimki arasında o kadar fark var ki. Çok güzel bir pizzayı bile severek yediğimi hatırlamıyorum. Mayonezler, soslar bizim için yaşımızdakilerin alışık olduğu tatlar değil. Hepsi de son otuz yılda ortaya çıkmış farklı tatlar. Ne şanssız mısınız öğretmenim? Çok da şanssız olduğumuzu düşünmüyorum. Dinleyin şimdi beni. Kahveden başlayalım. Büyükleriniz içerken canınız istiyor, arada kaçamak da yapıyorsunuz değil mi? Kahvenin büyüme hormonlarına zarar veren bir içecek olduğunu biliyor musunuz? Büyükler için genellikle sorun değil ama sizin için ciddi bir sorun. Kısa boylu mu kalırız? Ne yazık ki evet. Sonra kola. O hem sizin hem de bizim için tehlikeli. Kalbin ritmini arttırıyor. Dolayısıyla kalbi çok yoruyor. Abur cuburların içinde katkı maddeleri son derece zararlı. Bir lokmalık yiyeceğin niçin o kadar lezzetli olduğunu düşündünüz mü hiç? O lezzeti sağlamak için pek çok katkı maddesi kullanılıyor. Zaman içinde de o katkı maddeleri sizin doğal gelişiminizi bozuyor. Yaşasın kuru fasulye. Hiç riski yok. Babaanne sarması, turşu yoğurtlu çorba. Mantı gibi var mı? Bence var, karnıyarık var. Aklımıza gelen bütün ev yemeklerini saydık. Üst üste sayınca fena olmadı doğrusu. Ne güzel lezzetlerimiz var. O lezzetler varken parlak paketlere kanıyor, sıkıştırılmış lezzetin bizi besleyeceğini sanıyoruz. Öğretmenimiz tamamladı. Sizden bunları duymak hoşuma gitti. Artık sizin için neyin yararlı, neyin zararlı olduğunu belirleyebilecek yaştasınız. Şifre sözcüğümüz neydi? Denge. O dengeyi beslenme alışkanlığınızda da sağlamalısınız. Şimdi dersimize geçelim.